Çok az kaldı ve pasta hazır olacak. Sanırım burada birisi pasta söyledi. Kızlar şimdi çok lezzetli olacak. Siz ne yapıyorsunuz? O benim pastam. Onu sizin için yapmadım. Evet, üzgünüm ama endişelenme. Şimdi düzelteceğiz. Hayır, böyle olmaz. Bunun nasıl zor olduğunu biliyor musunuz? Hayır mı? O zaman şimdi öğreneceksiniz. Neredeyiz biz? Görünüşe göre şu an bizi çok havalı bir meydan okuma bekliyor. Bol şans. Umarım hepimiz çok lezzetli kekler yaparız. Şimdi bunu öğreneceğiz. Vay canına, çilekli. Vay be. Oyun daha da başladı ve şimdiden çok şanslıyım. Ben beyaz kekimi kırmızı meyvelerle süsleme zamanı. Ne güzel kokuyor. Evet, çok iyi. Çok şanslısın. İşte böyle. Hey, burayı dağıtma. Neden yeşil uçları bize atıyorsun? Kusura bakmayın, sadece dikkatimi pastaya dağıldı. Başka bir şey düşünemiyorum. Vay canına. Ne kadar lezzetli. Ben de pastayı çabucak denemek istiyorum. Acaba bende ne olacak? Ne? Balık mı? O çok iğrenç. Aynen. Koku tüm odaya yayıldı bile.
Oh my God!
Ay. Zamanında gaz maskemi çıkardım. Onun yanında durmak bile imkansızsa bu pisliği nasıl yiyebilirim? Nasıl yapacağın kimin umurunda? Önemlisi hızlı yediremiyorum. Hadi ye onu Suzy. Bağırma üzerime. Zaten hızlı çalışıyorum. Kızlar, tutun beni. Bunu çıkarmalıyım. Denemedim ama şimdiden kötüyüm. Kızlar, tutun beni. Bunu artık yapamam. Bu pislikten acilen kurtulmamız gerekiyor. Evet kızlar, hayatımda daha kötü bir şey yemedim. Bu pisliğe attığınız için teşekkürler. Bunu benim de düğmeye çabucak basma bilmem için yaptık. Umarım güzel bir şeyler olur bende. Vay canına, jelibon solucanlar. Evet, çok şanslıyım. Onları çabucak pastanın üzerine koymalıyım ve bu güzelliği yemeliyim.
Çok iştah açıcı görünüyor. Tabii ya, bu yüzden çabuk ısırık almak istiyoruz. Düşünmeyin bile. Bakın böyle küçük bir tabağa bu kadar farklı solucanlar sığdı. Pastanın üzerine doğru düzgün bile sığmıyor. Ne yapacağım? Pastanın görünümünü bozamam. Hayır, çirkinleşecek. Büyük solucanı parçalara ayırmalıyız. Olmuyor. Suzy, bana yardım edecek misin? Tabii. Çek, çek, çek. Daha güçlü. Bu kadar da değil ama. Ups, sanırım Daisy'nin artık pastaya ihtiyacı yok. Doktora ihtiyacı var. Umarım pasta yememe olmaz.
Yeah.
Bu sefer düğmeye ilk ben basacağım. Tamam, öyle olsun. Yaşasın! Çikolatalı yumurtalar. Bir şey bana pastanın inanılmaz derecede lezzetli olacağını söylüyor. Onu çabucak yememiz gerekiyor. Ve bunun için tüm kinderleri hızlı düzenlemek gerekiyor. Çok güzel oluyor. Ve en büyüğü en yükseğe koyacağım. Arkadaşlarınla paylaşacak mısın? Daha neler, henüz düğmelere kendiniz basmadınız. Belki orada da lezzetli bir şeyler olacak. Bakın, kinderlerin içinde bir sürpriz var. Bu renkli bir pasta süsü. Çok güzel. Eminim çok lezzetlidir. Nasıl gidiyor? Lezzetli mi? Güzel bir pasta mı? Çok. Şimdi onun bu pembe şeylere süslü olmasını istiyorum. Böylece çok daha güzel olacak. Ve tabii çok daha lezzetli. Bu renkler beni delirtiyor. Nasıl, güzel mi? Yemek zamanı. İnanılmaz güzel. Nasıl şimdi? Lezzetli mi? Çok. Ne kadar olduğunu bilmiyorsunuz bile. Umarım en az onun gibi şanslı olurum. Vay canına, çilekli reçel. Ona bayılırım. Kesinlikle pastayı daha az kuru ve daha lezzetli hale getirebilir. Asıl önemli olan abartmamak. Aksi takdirde fazla tatlı olacak. Çok ağır. Şimdi... Ay! Şimdi pasta tatlı olacak. Düştü üstüne. Ne olmuş yani? Süper bir şey bu ya. Aslında evet. Bu yüzden neden bu kadar üzüldüğümü bile bilmiyorum. Ben de istiyorum. Hadi bas.
Kola mı? Mentos mu? Kola ve Mentos'u pastaya nasıl birleştirebilirim ki? Onu ıslatmam mı? O zaman kesinlikle dağılacak. Daha iyi bir fikrim var. Kızlar, buldum. Gerçek bir çeşme yaratabilecekken neden onu sulasan ki? Kola, kek, Mentos. Bu gezegendeki en lezzetli çeşme olacak. Sadece dikkatli ol. Bizim ıslanmamamız için. Merak etmeyin, ben yanlış bir şey yapmam. İnanılmaz. Suzy, ne bağırıyoruz? Korkutucu değil. Evet, daha fazlası olacağını sanıyordum. Daha fazlası ne gerek var? Asıl önemli olan lezzetli olması. Şimdi tam gereken. Vay canına, ne kadar güzel bir bebek. Bir de pasta. Sakın söyleme, güzellik. Benim de sevdiğim kadar pembe bebeğim var. Bakalım benim için ne kadar lezzetli olacak. Vay canına, en sevdiğim dondurma Baskin Robbins ve pasta mükemmel bir ikili. Renkleri göre birbirine mükemmel uyum sağlıyor. Kızlar, sonunda size çok şanslı olduğumu söyleyebilirim. Aklıma güzel bir fikir geldi. Hazırlanın. Şimdi çok ilginç olacak. Baskin Robbins'i eritip üzerine dökmeliyiz. Kate, anlamıyorum, ne yapıyorsun? Şimdi hiçbir şey yok. Ama şimdi pasta süsünü alıp üzerine dökeceğim. Harika fikir. Pasta süsüyle bu pasta daha da lezzetli olacak. Aynen. Şimdi bir el hareketiyle prensesimin elbisesi inanılmaz derecede güzel olacak. Ama uzun süre için değil. Çünkü hepsini ben yiyeceğim. Kızlar, bana bol şans. Kate ne kadar iştah açıcı bir şekilde yemek yiyor. Ben de öyle istiyorum. Ne? Toxic waste şekerleri? Onlar çok ekşi. Gerçi onları hiç denemedim. Bu yüzden yanılıyor olabilirim. Hayır, yanılmıyordum. Bu gerçek çok ekşi. Bunları yiyemeyeceğim. Yapacaksın. Kurallar böyle. Lollipoplar süslersen bebeğin nasıl güzel elbisesi olacağını hayal et. Tamam, haklısınız. Umarım pasta korkunç ekşiliği örtbas edecek. Hadi Suzy, dene, dene.
Go, go, go!
Ay hayır. Bu korkunç resmen. Kızlar, bu dayanılmaz bir şey. Sizi neden dinledim ki? Bu pisliği yememeliydim. Bence komikti. Bakalım benim için ne olacak? Umarım lezzetli bir şey olur. Oh hayır, hardal olamaz. Pastamı mahvedecek. Kesinlikle onu acı yapacak. Çok hoşuna gidecek. Çok kötüsünüz. Belki en azından güzel desenler çizebilirim. O zaman o kadar da kötü olmayacak. Evet, güzel elbise oldu. Ve şimdi deneme zamanı. Nasıl gidiyor? Lezzetli mi? Hayır, bu iğrenç. İçimde her şey yandığını hissediyorum. Bana yardım edin yoksa buradaki herkesi yakacağım. Endişelenme. Böyle durumlarda buzla dolu bir buzdolabım var. Umarım sana yardım eder. Vay canına, gerçekten işe yarıyor. Ama uzun sürmez. Yine acı. Yanıyorum. Ah! Çünkü neden az veriyorsun? Tüm buzları hemen üstüne dökmek gerekiyor. İşte bu. Nasılsın Mary? Her şey yolunda mı? Evet, sanırım devam edebiliriz. Çarkı çevir Suzy. Çiğ balık mı? Ciddi misiniz? Bu pasta mahvedecek. Sanırım balık yok. Pekala, onsuz devam edelim. İşte orada Suzy. Nerede? Hiçbir şey göremiyorum. Sadece kafanı çevir ve açık olanı görmemeye çalışma. Üzgünüm, sadece fark etmedim. İşte burada, görüyor musun? Aa, çok teşekkürler. Sen olmasaydın onu kesinlikle bulamazdım. Tamam, bunu pastanın üzerine koyacağım. Tam şuradan, tam ortasından. Beğendin mi? Mary neredesin? Peki nereye kayboldu? Hey Mary, geri gel. İşte ben. Beni kandırabileceğini mi sandın Suzy? İşe yaramayacak. Ne yaptın sen? Pasta mahvoldu. Sadece sana biraz yardım etmeye karar verdim. Peki teşekkürler. Kendim de başarabilirdim. Bir balık yeterliydi. Şimdi bu pisliği yemem gerekecek. İğrenç bir tat. Bu parçayı bile bitiremem. İzlemesi bile iğrenç. Bunu hemen lezzetli bir şeyle içmem gerekiyor. Ver şunu bana. Bu kurallara aykırı. Başka bir şey kullanamazsın.
Ama içmem gerekiyordu. Bitirdiğini varsayacağız. Tamam. Şimdi süslemeyi ben seçiyorum. İçimden bir ses bunun lezzetli bir şey olacağını söylüyor. Kesinlikle cips. Peki nerede? Aa, şimdiden görüyorum. Bir kavanoz harika. Beni kıskan Suzy. Of ya, neden senin kadar şanslı değilim? Kokusu inanılmaz resmen. Ağzıma çabucak koymak istiyorum. Harika, bu tadı kelimelerle anlatamam. Her şeyi yemeden önce pastanı süslemem gerekiyor. Sanırım cipsleri yaprakları şeklinde koyabilirim. Bak, bu bir çiçeğe benziyor. Denememe izin verirsin değil mi? Tamam, öyle olsun. İyiliğimi kullanıyorsun. Al, al şunu. Teşekkürler. Aniden fikrimi değiştirdim bu arada. Beni kandırmaya mı karar verdin? Cipsleri bana ver. Yine de onları deneyeceğim. Vermeyeceğim, benim onlar. Al bakalım. Bu kadar kolay pes etmeyeceğim. Gizli kung fu tekniklerimi kullanmam gerekecek. Neyse, kendimi savunabiliyorum. Ne yapıyorsun Mary? Bacaklarını kullanamazsın. Yiyecek mücadelesinde her seçenek iyidir. Ama bu da bitmedi. Yine mi sen? Bundan bıktım artık. Düşüyorum. Pekala, saçmalıklarla uğraşmaya bırak. Pastanın deneme zamanı. Vay be, yumuşacık. Onu geri alabilmem iyi oldu. Harika. Keşke bu sefer yine şanslı olsaydım. Pekala, çevirme zamanı. Şans benim tarafımda olmalı. Oley! Sana söylemiştim jelibon gözler. Suzy, onları hemen bana ver. Aslında burada sadece bir göz var. Ve sen sihirli kelimeyi kullanmadın. Tamam, al şunu. Tamam ne demek? Bu benim yemeğim. Vay canına, ne kadar büyük bir parça marmelat ısırdım. Vay canına, ne kadar dolgu var. İnanılmaz bir şey. Bir sürü. Peki onunla ne yapacaksın? Sadece pastanın üzerine dökeceğim. Ne kadar güzel olduğuna baksana. Renkli sosa çok benziyor. Görünüşe göre içinde bir şey kaldı. Mary, belki de gözü böyle sallamamalısın. Hayır, haklıydın. Kaydı. Of hayır, onu bana geri verin. Pekala, üzüntüyü pastayla kapatmamız gerekecek. Ne kadar beceriksizsin Mary. Şimdi sıra bende. Vay canına, pasta süsü. Pastayı süslemek için mükemmel resmen. Kavanozu bana ver. Bir saniye. Tamam, otur, kendim alacağım. Bu kadar bekleyemem. Bak, farklı tatlarda ve renklerde bayağı süs var. Bunu sevdim. Sanırım pastamın yüzünde harika görünecek. Ama önce denemeliyim. Harika. Çok lezzetli. Şimdi pastanın üzerine dökebilirim. Beklediğim gibi çok güzel görünüyor. Şimdi biraz daha renk eklemeliyim.
Hey, tüm serpentim nereye kayboldu? Mary, onu neden aldın? Marmelatlı gözümü kaybettiğim için havamda değilim. Ama bu başkasının yemeğini almak için bir sebep değil. Benden uzak dur Suzy, ne yapıyorsun? Yıkanmam gerek. Tamam, dediğin gibi olsun. Sensiz yapacak işlerim var zaten. Pastanı deneyebilirim. Acaba bu sefer bizi ne bekliyor? Gördüğüm en iyi seçenek değil. Pekala, hadi çevirelim. Oh hayır, ahtapot aldım. Bu en korktuğum şeydi. Endişelenme, sanırım her şeyi halledeceksin. Desteğin için teşekkürler tabii ama bu bana yardım etmiyor. Ahtapotlar ne kadar çirkin. Bu iğrenç resmen. Onları çabucak pastanın üzerine atmalıyım. Sadece bir tane koydun. Geri kalanlar ne olacak? Mary, çok dikkatlisin ve bazen bu beni kızdırıyor. Nasıl istersen. Biraz daha koyacağım. Memnun musun? Şimdi pastam kesin mahvoldu. Bence çok orijinal görünüyor. Hadi siz ye. Çok aceleci olmazdım. Hala zamanımız var. Ama belki haklısın. Bu kuyu en kısa zamanda kapatsam iyi olur. Nasıl peki? Ahtapot yüzüme yapıştı. Yardım et. Hemen indir onu Mary. Yalvarıyorum. Tamam, yaptım. Yanağıma ne oldu? Yanıyor. Ahtapot iz bırakmış. Ahtapotlardan bahsetmekten bıktım. Hadi başka bir şey geçelim. Lollipoplar. Harika bir seçenek. Vay canına, bir sürü. Harika görünüyorlar. İşte yine şanslısın. Tebrikler. Teşekkürler ama sözlerinde hiç samimiyet yok. Önümde zor bir görev var. Pastamı lollipoplarla nasıl süsleyebilirim? Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Oo, bir fikrim var. Bir şey buldum. İnan bana bu harika olacak. Neler oluyor? Bana şeker çubuklarını atmayı bırak. Mary, beni duyuyor musun? Dur. Üzgünüm, gereksiz şeylerden kurtulmam gerekiyordu. Çekici çek, korkuyorum. Neden lollipoplara vuruyorsun? Mary, sakin ol lütfen. Hiçbir şey anlamıyorsun. Benim bir planım var. Harika. Şimdi hepsini doğrudan pastanın üzerine dökebiliriz. Bence harika görünüyor. Buna artık ihtiyacım yok. Böyle bir pastayı seve seve deneyeceğim. Çok iştah açıcı görünüyor. Ve nasıl güzel kokuyor. Güzellik ve tadın mükemmel kombinasyonu. Bu ne? Suzy, hala bağırıyor musun? Artık sakinleşmen gerekiyor. Sonunda kendini toparla. Ne yapıyorsun Mary? Aa, pasta için teşekkürler.
Burada ne kadar çok lezzetli şey olduğuna baksana. Vay canına, kötü şeyler de var. Umarım ilkini ben alırım. Geriye kalanını alacaksın. Çünkü önce benim. Oley, süt ve kurabiyeler aldım. Sen de otur ve kıskan. Yavaşça başlayalım. Harika, inanılmaz. Tam gereken. Bu hiç adil değil. Eğer ilk çevirdiysen kurabiyeleri ben alırdım. Artık kimse bunu öğrenmeyecek. Artık çok geç. Mary, bana süt ver. Al sütünü. Yine de küstüm sana. Ne yapıyorsun kızma? Ne kadar harika olduğuna bak. Şimdi kurabiyeler ıslanacak ve yumuşak olacak. Vay canına. Ne kadar büyük bir dilim. Her şeyi büyük büyük almaya alıştım. Mary neredesin? Yine nereye kayboldu? Aa, işte sen. Çık oradan. Neden orada saklanıyorsun? Seni yerken izleyemem. Ayrıca o aptal sosları da tadamam. Hadi eğlenceli olacak. Endişelenme. Bence her şey yoluna girecek. Hey! Neden bana sos döktün? Dur yeter. Sadece şaka yapıyordum. Benimle alay etmene gerek yoktu. Öyle mi? O zaman kendini koru. Ben de sos alacağım. Bu tüm sınırları aşıyor. Sen kendin başlattın. Benim hatam değil. Pastanı benimle paylaşmalıydın. Pekala, soslar bitti. Bu arada pastam hazır. İstersen deneyebilirsin. İstemezsen kendim yiyeceğim. Fena değil. Beklediğimden daha iyi. Yine de kimi kandırıyorum? Bu iğrenç resmen. Mary sen çok garipsin. Kekler lezzetli olur ama bazen bize meydan okumaların aksine pek de iyi olmayabilir. Haklı mıyız? O zaman bu videonun altında beğenmek tuşuna bas. Yakında görüşürüz. Güle güle.